Game of Thrones Kingsroad oyunumuzdan hepinize merhaba dostlar. Bugünkü videomuzda sizler için birçok kişi yorumlarda istiyordu abi. Şarap mahzeninden şarap çalma görevi var. Menzildeki şarap fabrikasından mı, mahzeninden mi? Fabrika herhalde. Oradan şarap çalma görevi var. Gizli bir şekilde gitmeniz gerekiyor. Bir sürü insan olduğu için sizi yakalama riskleri çok fazla. Ben onu ikinci seferimde geçmiştim. İlk seferde yakalanıp ikinci seferde geçmiştim. Bunu biz canlı yayında yapmıştık. Canlı yayından ben ara arayı buldum. Kesitini çıkarttım dostlar. Ee, sadece yaptığım yerleri size göstererekten güzel bir video oldu. Siz de o şekilde giderekten bu görevi tamamlayabilirsiniz. Siz videoyu beğenirken ben de hemen görevimizi geçeyim dostlar.
The building's as old as they come. There's scaffolds all around it. You climb that, you can sneak in through a window. Sour ass won't be none the wiser.
Tamam.
Got it. You return the coin when she's not looking.
Allah Allah. Bazı şey görevleri var. Sırayla şunu al, şunu yap görevleri var. O tarz bir şey herhalde. Klan var mı? Klan. Valla bir klana katıldım ben de. Hiç bilmiyorum kimdir, nedir, ne, necidir. Konuşmadık yani. Denk geldi öyle katıldım. Benim klanım yok. Eğer var, eğer ki varsa bir şeyiniz.
Klan arayan varsa bende var klan.
Dayım acaba şıracı. Buradan içeri gir diyor değil mi? Yok, burası şeymiş lan. Pardon. Takdirciymiş.
Can't just walk through the door.
Ben kapıdan gidemem. Abi biz bunlar niye dalmıyoruz ki? Şimdi
There's the ladder. Better hide before they spot me.
şuradan
Any closer and he'll hear me breathe.
duymazlar kızım, duymazlar. Reis gitmiyor mu acaba?
Any closer and he'll hear me breathe.
Orada dışarısı, tamam, oraya gitmeyeceğiz abi.
Better hide before they spot me. Any closer and he'll hear me breathe.
Dur kız.
Best not get too close.
Şimdi aşağı katta ya bu aradıklarımız.
Any closer and he'll hear me breathe.
O reis hiç kımılda, kımıldamıyor. Oradan gidemeyeceğiz büyük ihtimalle.
More hands here than I expected.
Better hide before they spot me.
Tamam çıkalım bakayım.
Best not get too close.
Göremedim içeriği.
Better hide before they spot me.
Anam geliyor la. Görme beni. <laughs>
Better hide before they spot me. Better hide before they spot me.
Dur kızım dur.
Better hide before they spot me.
Dur spot me değil mi? Dur.
Best not get too close. Best not get too close. Best not get too close.
Şunun üstüne mi zıplayacağız acaba?
Any closer and he'll hear me breathe. Any closer and he'll hear me breathe.
Şu sandıklar...
Best not get too close.
Ha, sandığı hareket ettireceğiz ha.
Better hide before they spot me.
Vay vay vay.
Best not get too close.
Dur bir kızım dur ya. Heyecan yaratma dur.
Any closer and he'll hear me breathe. Best not get too close. Best not get too close. Any closer and he'll hear me breathe.
Hareket ettirebildiğimiz kutular var abi yerde. Ya onu gördün de.
Best not get too close. Better hide before they spot me. Any closer and he'll hear me breathe. Best not get too close.
Şimdi. Şuraya çıkacağız değil mi? Orayı da kırıp anladım. Ama bunu nasıl yapacağız? Şuna.
Best not get too close. Best not get too close.
Tamam anladım reis dur. Heh.
Any closer and he'll hear me breathe. Any closer and he'll hear me breathe. Any closer and he'll hear me breathe. Best not get too close. Any closer and he'll hear me breathe.
Be, sonunda.
Şuradan oraya zıplayacağız. Aynen.
Any closer and he'll hear me breathe. Any closer and he'll hear me breathe. Best not get too close. Best not get too close.
Dur be kızım dur.
Better hide before they spot me.
Allah belamı versin ben.
Better hide before they spot me.
<laughs> Bak şimdi adam önüne düşeceğim tam.
Any closer and he'll hear me breathe. Any closer and he'll hear me breathe.
Benim imkanı yok abi buradan zıplamam.
Better hide before they spot me.
En sevmediğim şey bunlar. <laughs> Heyecan yapayım bir de.
Better hide before they spot me.
Şu an siz saçınızı yolabilirsiniz yani.
Best not get Too close. Any closer and he'll hear me breathe.
Şimdi şuraya atla zıplasam görür mü acaba? Üstten.
Better hide before they spot me. Better hide before they spot me. Better hide before they spot me. Best not get too close. Best not get too close. Best not get too close. Best not get too close.
Ya şuradaki adam demiyor mu acaba? O kımıldayan adam nereye?
Any closer and he'll hear me breathe.
Yok abi sen burayı iyi geldin, ben buraya. <laughs>
Better hide before they spot me. Best not get too close. Better hide before they spot me. Any closer and he'll hear me breathe.
Var mı daha? Yok herhalde.
Can't carry a barrel with me. Bet there's bottles stored too. There it is. Looks like the owner's private collection.
Adam nasıl bir adammış ki, zenginmiş herhalde. Tamam ben buradan topuk abi. <laughs> Tamamen şans eseri ha. <laughs> Aç reis aç. Heh. Lan çaldım oğlum senin şeyini. Zaten buraya gidiyorum. Şuraya. İyi güzel geçtik ya. Al abla. Paranla aldım bak, senin verdiğin parayla.
Your cider.
Oh, bless you. With this, me stew will win Lady Margaery's favour, I'm sure of it.
Sir, I'd like you to have my bow. For your troubles.
Marcel, that's your father's. He gave that to you himself.
I know, Ma, but I'm not like him. I can't be. I don't want to hunt or fight. I want to learn, read, maybe go to the Citadel one day.
The Citadel? Why would you?
<laughs>
Oh, aye, me boy. I never wanted this life for you. Books will get you further than any stew.
Keep the bow. I'll be on my way.
Alaydık ya. Gök zümrüdü kolye. Dostlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz takdirde beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim çanını açmayı ve video hakkındaki görüşlerinizi yorum kısmına yazmayı ihmal etmeyiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Kimse değil rakibin. Ah, ah. King's Landing'e bastık, herkes titrer. Az ya sessizce öldürür, ben kayıt ederim. Sokak çetesi gibiyiz, kimse duramaz. Iron Throne bizim olacak, bu kesin. Night's Watch'ta konudu.